Arkadaşlar herkese selamlar. TYT Coğrafya konu anlatımlarına start veriyoruz. Bugün ilk konuda coğrafyanın bölümleri, insan ve doğa etkileşimi konusundan bahsedeceğiz. Soru analizinde de bahsettiğimiz gibi bu konu yakın tarihlerde pek çok soru getirmiş. Oldukça kolay, basit, kavraması, anlaması, yorumlaması, çözmesi ve nete dönüştürmesi çok kolay olan konu başlıklarımızdan birisidir. Temel kavramlara dikkat edeceğiz. Bir tablomuz var. Bu tabloyu çok iyi bileceğiz ve ondan sonrasında da gelen soruları kaçırmadan nete dönüştüreceğiz. Arkadaşlar insan ve doğa etkileşimi coğrafyanın temel konu alanını oluşturuyor. Coğrafya nedir? Coğrafya doğa ve insan arasındaki karşılıklı etkileşimi inceleyen bir bilim dalıdır. Doğanın insana, insanın doğa üzerine yapmış olduklarını, bu etkileri olumlu, olumsuz sonuçlarıyla analiz eden ve ortaya bir takım sonuçlar çıkaran, çözüm yolları öneren bir bilim dalı olarak unutmayacağız. Peki doğa dediğimizde bu doğal ortamlar nelerdir? Baktığımız zaman arkadaşlar 4 tane doğal ortamımızı unutmayacağız. Coğrafyanın konusu bu doğal ortamda meydana gelen olayları ve bunlarla insan arasındaki etkileşimleri incelemek, nedenleri, sonuçları ve çözümleriyle bunlara rehberlik yapmak. Şimdi arkadaşlar su küre dediğimiz olay yani hidrosfer coğrafyanın inceleme alanlarından birisi. Burada okyanusları, denizleri, akarsuları, gölleri ve yeraltı sularını inceleyeceğiz. İkinci kısımda hava küre yani atmosferden bahsedeceğiz. Atmosfer içerisinde meydana gelen olaylar, iklim olayları, meteorolojik olaylar, bunlar zaman zaman afetlere dönüşüyor. Bunlarla ilgili neden, sonuç ve çözüm önerileri coğrafyanın konusu içerisinde yer alacak. Üçüncü doğal ortamımız taş küre yani litosfer. Yer kabuğunun dış kısmında meydana gelen olaylar, depremler, volkanik aktiviteler, toprak oluşum süreçleri, kayaçların ayrışması ve çözülmesi gibi olaylar burada taş kürede yani litosferde gerçekleşiyor. Ve hepsinin kesişim kümesi dediğimiz yerde kim var? Canlılar yani biyosfer dediğimiz ortam var. Burada da insan, bitki ve hayvan coğrafyanın konusu içerisinde yer alıyor. Biz burada hayvandan ziyade daha çok ne yapacağız arkadaşlar? Bitkiler konusu ve tabii ki beşeri coğrafya konusu olarak da nüfus coğrafyasından, yerleşme coğrafyasından bahsedeceğiz. Coğrafya bu dört doğal ortamda meydana gelen olayları, bunlarla insan arasındaki etkileşimleri inceleyecek. Şimdi ikinci kısımda arkadaşlar, coğrafyanın çalışma alanında hangi alt bölümlerimiz yer almaktadır? Bu tablomuz çok önemli. Bakın yakın tarihlerde çıkan sınav sorularımızı incelediğimizde göreceksiniz. Sadece bu tablo ile ilgili pek çok soru var. Tabloda bize bazı yerleri boş bırakmış. Buralara neler yazabiliriz? Hangilerinin yazılması uygundur, değildir şeklinde sorular yöneltilmiş. Coğrafyanın inceleme alanlarından birincisi fiziki coğrafya konusu. Fiziki coğrafya, coğrafyanın doğal kısmını oluşturuyor. Yani insan yapısı olmayan kısmını.
İkinci bölümde ise ne yapıyoruz arkadaşlar? Beşeri ve ekonomik coğrafya kısmından bahsediyoruz. Tablomuz çok önemli. Tabloya dikkat. Şimdi fiziki coğrafya içerisinde birinci alt dalımız coğrafyanın en temel konularından birisi jeomorfoloji, yani yer şekilleri bilimidir. Yer şekilleri bilimi, yer kabuğunun dış ve iç kısımlarında meydana gelen olayları, faylar, depremler, volkanik aktiviteler, levha hareketleri gibi olayları inceliyor. Peki bu incelemeleri yaparken nereden yardım alıyor? Bir de bu tablomuzda ne yaptık arkadaşlar? Yararlandığı bilim dallarına da yer verdik. Jeoloji, jeofizik, litoloji, kayaç bilimi ve pedoloji, toprak bilimi. Bunlar jeomorfolojinin konusu içerisinde yer alan çalışmalarda bize yardımcı olacak alt bilim dallarımızdır. Hidrografya, ikinci kısımda sular coğrafyası. Sular coğrafyası da çalışmalarını yaparken hidroloji su biliminden, potamoloji, bakın burada arkadaşlar isimler çok bir şey çağrıştırmıyor. Diğer kısmına dikkat ederseniz şöyle jeo kavramları gene biraz bizi ne yaptı? Jeomorfolojiye yaklaştırdı ama buradaki isimler çok bir şey çağrıştırmayacak. Potamoloji akarsu bilimi, limnoloji, limnoloji, limon, limnoloji göl bilimi, nasıl bir bağ kurarız? Oseanografya okyanus bilimi, bunu ocean İngilizcesinden çıkarabiliriz. Hidrojeoloji, su ve yer, yer altı suyu, yine burada isimden bir şey bağlayabiliriz belki. Bunlar bize hidrografya konusunda yardımcı olacak bilim dallarımız. Klimatoloji, iklim bilgisi alt dalı çalışmalarını yaparken özellikle meteorolojiden, hava durumunun yayınlamış olduğu, hazırlamış olduğu raporlardan oldukça fazla istifade ediyoruz. Bunları kullanıyoruz. Sıcaklık, basınç, nem durumlarını dikkate alarak o bölgenin iklimini tanımlamaya çalışıyoruz. Farklı metodlarla, farklı formüllerle iklim tanımlamaları yapılmaktadır. Dördüncü sırada biyocoğrafya yer aldığı alt dalımız canlılar coğrafyası. Bu da çalışmalarını yaparken başta biyoloji ve biyolojinin yine içerisinde bulunan botanik, bitki bilimi, zooloji, hayvan bilimi ve bir de tıpla ilgili böyle ne yapıyor? Kenardan köşeden bunlardan biraz istifade ederek canlıların dünyası. Özellikle burada canlılar dünyasında coğrafyayı en çok ilgilendiren kısım bitkilerdir. Bitkilerle ilgili çalışmalarda arkadaşlar soru tiplerinde de göreceğiz. Geniş yapraklı, iğne yapraklı, kadifemsi tüylü, dikenli, kısa boylu, uzun köklü gibi kavramlar var. Bunlar o bölgenin meteorolojik özellikleri, iklim özelliklerinden kaynaklanan durumlardır. Bunları değerlendireceğiz. Beşinci sırada ise matematik coğrafya konusu içerisinde yer alan kartografya, yani harita bilimi yer alıyor. Burada da matematik, astronomi, jeodezi, yer bilimi gibi konulardan istifade ediyoruz. Bunlarla birlikte kartografyayı tanımlamaya çalışıyoruz. Evet, fiziki coğrafyanın alt dallarında bulunan temel konu başlıklarımız bunlar. Beşeri coğrafyaya geldiğimizde nüfus ve yani insan ve etkinliklerini konu alan bir bölümden bahsedeceğiz.
Nüfus coğrafyası ve yerleşme coğrafyası. Hatırlayın, 9. ve 10. sınıfta beşeri sistemler konusu içerisinde ele aldığımız konu başlıklarıydı. Daha sonrasında ekonomik faaliyetler içerisinde tarım, sanayi, ulaşım, turizm, siyasi coğrafya, enerji coğrafyası, ticaret coğrafyası, kültür coğrafyası, sağlık coğrafyası gibi bu alt kısmı geliştirebiliriz arkadaşlar. Burada mantığımız şu olacak. İnsanı ve ekonomik faaliyetlerini dikkate alan kısım beşeri coğrafya bölümümüzdür. İnsan dışı oluşumları ise insanın etkisi olmadan meydana gelen, bizim rolümüzün olmadığı olaylara da ne diyoruz? Fiziki coğrafya konuları diyoruz. Tablomuz çok önemli. En son gelen sınav sorumuzda doğru cevabımız jeomorfolojiydi. 2018'de gelen sınav sorumuzda cevabımız klimatolojiydi. 2019'da gelen sınav sorusunda arkadaşlar şuradaki tabloyu bize vermiş 5 kutu şeklinde. Kutulardan 2 tanesini boş bırakmış. Buralara nelerin yazılması doğru olur şeklindeydi. Mesela bu kısım için şıklarda verilen bitki coğrafyası vardı. Olmaz. Bitki coğrafyası biyocoğrafya içerisinde. Toprak coğrafyası vardı. Olmaz. Bakın bu kısım içerisinde. Dolayısıyla burası bize yakın tarihte çok sayıda soru getirmiş olan bir tablomuzdur. Lütfen bu tabloyu iyi bilelim. Unutma, burası çok önemli. İnsan ve doğa etkileşimine baktığımızda sevgili arkadaşlar, insan ve doğa etkileşimi insanın yaratılışından bu yana sürekli devam ede gelmiş. Ama burada şöyle bir kriter, şöyle bir dönüm noktası seçebiliriz arkadaşlar. Sanayi devrimi insan ve doğa etkileşiminde dönüm noktalarından biri olmuş. Nasıl olmuş? Sanayi devriminin öncesinde doğa insan üzerinde daha baskın iken sanayi devriminin sonrasına geldiğimizde insanın bilgisi, bilimi, ilmi, teknolojisi, gücü artmış, makineler üretmeye başlamış ve bunlarla birlikte doğa üzerindeki hakimiyeti, etkisi ve doğayı yıpratıcı yönde olan etkisi daha da artmış. Burada sanayi devrimini belli bir noktada bir dönüm noktası olarak değerlendirebiliriz. İnsan yaşamsal faaliyetlerini sürdürebilmek, hayatta kalabilmek için mutlaka doğal çevreden yararlanmak durumunda. Ama onunla ne kadar uyumlu olursa bu sürdürülebilir dediğimiz bir kavramla ilişkili arkadaşlar. Sürdürülebilirlik. Sürdürülebilirlik kavramı son dönemde çok moda bir kavram. Sorularda da ösym çok kullanıyor. Gelecek nesillere bir şey bırakabilmek için doğal çevreyle uyumlu yaşamamız çok önemli. Yani sadece bugünü düşünerek bugün kendimizi kurtaralım da bizden sonrakiler ne hali varsa görsün mantığıyla hareket edersek çok ciddi bir sıkıntı olur. Bindiğimiz dalı kesmek gibi bir durumla karşı karşıya kalabiliriz. Şimdi insan ve doğal çevre etkileşiminde özellikle teknolojinin gelişmediği yerlerde doğal çevre insan yaşamını daha çok şekillendiriyor. Mesela Amazon bölgesine gittiğimiz zaman insanların işte yapraklardan, dallardan, sarmaşıklardan yapılmış mekanlarda, meskenlerde yaşadıklarını görüyoruz.
Doğal çevreyle uyumlu bir şekilde işte suyun kenarında, verimli toprağın kenarında, evlerini oradan elde ettikleri, temin ettikleri malzemelerle yaptıkları meskenlerde yaşadıklarını görüyoruz. Doğal çevreyle uyumlu. Buna karşın teknolojinin arttığı, bilimin, ilmin geliştiği yerlerde ise ki bu nispeten ne olacak? Gelişmiş ülkeler diye değerlendireceğiz. Buralara gittiğimizde ise ne oluyor arkadaşlar? Doğal çevre üzerinde daha baskın olmaya başlıyoruz. Doğanın bize sunmadığı şeyleri başka yerlerden getiriyoruz ya da onu zorluyoruz. Bir şekilde ondan daha çok yararlanmanın yollarını arıyoruz. Bakalım birkaç örneğimiz var. Dikkat edelim. Soğuk iklim bölgelerinde yaşayan insanlar yağlı ve protein ağırlıklı hayvansal besinler tüketiyor ve bunun yanında kalın ve kürklü kıyafetleri tercih ediyor. Yani yaşadığı ortam ne yapmış? Doğal çevre, bizim doğal çevremiz bizim yaşam tarzımızı belirlemiş. Yaşam tarzımızda, beslenme kültürümüzde, giyinmemizde, evlerimizin yapısında, çatıların yapısında dahi bulunduğumuz doğal çevre etkili olabilmektedir. Kurak ve yarı kurak bölgelere gittiğimizde bakın oralarda kerpiçten yapılmış evler göreceğiz. Taş malzemeler göreceğiz dağlık yerlerde. Kurak yerlerde evlerimizi ne yapacağız? Su kenarlarına, su kaynaklarına yakın yerlere kuracağız. Ve bu şekilde doğayla uyumlu bir şekilde yaşamımızı devam ettireceğiz. İnsan öncesinde doğaya bağımlı olarak yaşarken diyor, zamanla insanın bilgisi, birikimi, teknolojisi arttı. Evet, böyle dedik. Daha sonrasında elverişli olmayan yerlerde bile ne yapmaya başladık arkadaşlar? Baktık önümüze bir engel çıktı, bir boğaz çıktı, bir vadi çıktı. Yaptık köprüyü geçtik. Önümüze bir dağ çıktı. Açtık tüneli geçtik. Kurduk viyadükleri üzerinden yollarımızı yaptık. Tarım alanlarını genişlettik. Nereden kazandık? Ormanları kestik, meraları tahrip ettik, sürdük ve buralara hem yerleştik hem de buralarda tarım yapmaya başladık. Yani biraz doğal çevreyi kendi lehimize olacak şekilde dönüştürdük. Bataklıkların kurutulması, meraların tarım arazilerine dönüştürülmesi, ormanların yerleşime açılması gibi durumlar sanayi devrimi sonrasında yakın tarihlerde insanların doğa üzerinde yapmış olduğu etkilere örnek cümlelerdir. Barajlar yaptık. Bu barajlarda suyu depoladık, göller oluşturduk. Buralardan kanallar yaparak tarım arazilerimizi sulamaya başladık. Enerji üretmeye başladık. Denizler arasında mesafeleri kısaltmak için kanallar açtık. Ne yaptık? Bazı yerlerde arazi kazanmak için dağdan aldığımız kayayı, taşı, toprağa gittik. Denize doldurduk. Denizden arazi kazandık. Özellikle bu anlamda birkaç ülkenin ismi sorularda geçebilir arkadaşlar. Denizden arazi kazanan ülkeler içerisinde özellikle Hollanda, Kuzey Avrupa'da ve bir de nereyi unutmayalım? Japonya'yı unutmayalım. Dağdan denize projesi. Japonya dağlarından aldığı kayaları, toprakları alıyor Bunları koylara, körfezlere dolduruyor. Buralardan arazi kazanıyor. Bu kazandığı arazilerin üzerine liman, ticaret merkezleri, alışveriş merkezleri, fabrikalar, üretim tesisleri inşa ediyor ve buradan da dünyaya ticaretini yapıyor. Bu şekilde dağdan denize, yani doğal çevreyi kendi lehine kullanmış oluyor diyebiliriz. Ülkemizde de özellikle İstanbul'da buna güzel bir örneğimiz var. Ne diyoruz orada da? İstanbul sahil yolu, Maltepe, işte o geniş böyle park alanı, gidenler varsa bilir arkadaşlar. Bu alanların hepsi denizden kazanılmış arazilerdir. Orada bir yol, alışveriş merkezleri, insanların hafta sonları dinlenme ihtiyaçlarını karşılamak için oluşturulmuş rekreasyon alanları yer almaktadır. Yine ayrıca Doğu Karadeniz'de deniz üzerine doldurularak inşa edilmiş iki tane önemli havalimanımız vardır. Bu da insanın doğa üzerindeki etkisine örnek gösterebileceğimiz durumlardır. Rize Artvin ve Ordu Giresun havalimanlarını unutmayalım. Evet arkadaşlar, insan ve doğa etkileşimi ile ilgili birkaç temel fotoğrafla burayı tamamlayalım. Bakın, nemin ve yağışın fazla olduğu yerlerde özellikle Doğu Karadeniz bölümü bu anlamda en önemli örneğimizdir. Ahşap evler inşa edilmiş. Kurak bölgelerde kerpiçten yapılmış, taşlık olan yerlerde ise Mardin taş evler çok güzel mekanlardır. Bunlar inşa edilmiş. Bunlar doğal çevreye uyumlu olarak insanın ne yaptığı, inşa ettiği mekanlar, meskenler diyebiliriz. Buna karşın insanın doğayı etkilemesine, bakın deniz üzerinde inşa etmiş olduğumuz bir su yolu projesi var. Türkiye'den Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yönelttiğimiz temiz su, temiz kaynak suyu projesi, bu insanın doğaya bir etkisi. İstanbul üzerinde, boğazlar üzerinde yapılmış köprülerimiz, dağlık yerlerde açılmış tünellerimiz, vadilerin üzerine kurulmuş olan viyadüklerimiz. Bakın viyadük ifadesi çok geçiyor arkadaşlar. Burası bir viyadük alanıdır. İsviçre'ye ait. Ülkemizde de buna örnek olarak Ankara, Bolu, İstanbul otoban yolu üzerinde çok sayıda viyadük köprüsünü görebiliriz arkadaşlar. Bunlar özellikle otoyollarda daha çok inşa edilen önemli ulaşım sistemleridir diyebiliriz. İnsan ve doğa sürekli birbirleriyle etkileşim içerisinde, ancak burada sürdürülebilirlik kavramı çok önemli. Doğayla uyumlu, olabildiğince en az zararla onunla birlikte yaşamımızı devam ettirmemiz ve gelecek nesillere temiz bir dünya bırakmamız gerekiyor. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.